Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size P U B G Mobile için oyun konsolu aldık ve oyun konsolumuz geldi. Bunun açılımını yapıp size tanıtacağız. Bakalım nasıl bir şey, biz de merak ediyoruz. Evet, iki adet siparişimizi verdik. Böyle bir kutuya koymuşlar, göndermişler. Kırılmasın diye de arkasını güzelce bir şekilde kapatmışlar. Evet, böyle bir oyun konsolu. Telefonu buraya monte ettiğimizde bir tarafta nişan, bir tarafta da ateş etme tuşu var. Arkasında böyle bir şey var. Sanırsam bunu böyle oynayabiliyor bunun için. Bakalım bir de konsolumuzu oyunda deneyelim. Nasıl bize. Evet, şöyle yerleştirebilirsek deneyeceğiz. Yerleştiremedik lan. Telefonumuzu açalım ve deneyelim. Evet, böyle bir şey yapmışlar. Bir de oyunda deneyelim bakalım. Nasıl işe yarıyor mu görelim. Bu yukarıda ayarlar kısmında bunun önce bir ayarını yapmak lazım.
Marked a location.
Bunları böyle ayarlayabiliyoruz.
Marked a location.
Bunu buraya, bunu buraya ayarlayabiliyoruz.
Seni koruyacağım.
Bakalım kaydet dediğimizde nasıl olacak görelim. Şöyle herhangi bir yere atlayalım.
Someone has been here. I'm out. Need ammo. Get in the car.
Hadi gidelim.
I need attachments.
Evet, gördüğünüz gibi bir tane arkadaşımızı yumrukla bayılttık. Gayet de güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani çok da cüzi bir miktara satın alınabilecek bir oyun konsolu. Ee, biz herkese tavsiye ederiz. Herkesin almasını isteriz. Ee, internetten çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.